Değerli basın mensupları, ülkemizi ve demokrasimizi hedef alan on beş Temmuz darbe girişiminin dördüncü yıl dönümü vesilesiyle gerçekleştirdiğimiz on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinliğimiz çerçevesinde düzenlediğimiz basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Birazdan aynı vesileyle hep birlikte Berlin'deki Türk toplumuyla da bir araya gelecek olmaktan ayrıca büyük bir memnuniyet duyuyorum. fetö tarafından planlanan, örgütün ordumuz içine sızdırılmış mensupları tarafından gerçekleştirilen iki yüz elli bir vatandaşımızın şehit olmasına ve iki bin yüz doksan üç vatandaşımızın da yaralanmasına neden olan on beş Temmuz hain darbe girişiminin üzerinden geçen dört yıllık süreçte fetö ile mücadele yurt içi ve yurt dışında devletimizin temel önceliklerinden biri olmuştur, olmaya da devam etmektedir. Bu dört yıllık süre zarfında yurt içinde darbenin sorumlularının hukukun üstünlüğü ilkesi temelinde adalet önünde hesap vermeleri sağlanmış, FETÖ'nün devlet kurumları içerisindeki örgütsel yapılanması deşifre edilmiş, mensupları hakkında gerekli idari ve adli süreçler başlatılmıştır. Elbette kırk yıl boyunca devlete sızan sinsi bir yapıyı dört yılda tamamen temizlemek mümkün değildir. Nitekim güvenlik ve yargı birimlerimiz her gün yeni bir bulguya ulaşarak örgütün kripto yapılanmasını açığa çıkarmaya devam etmektedir. Gelinen aşamada örgütün paralel devlet yapılanmasının omurgası çökertilmiş, FETÖ'nün devlet kurumları dışında kalan, eğitimden medyaya, ticaretten bankacılığa uzanan para, paravan oluşumları da bertaraf edilmiştir. Karşı karşıya bulunduğumuz olağanüstü tehdit ve güvenlik sınamalarına rağmen bu illegal yapıyla mücadelemiz yasal düzenlemeler içerisinde ve hukukun üstünlüğü çerçevesinde yürütülmüştür.
Bu kapsamda Türkiye genelinde açılan iki yüz seksen dokuz fiili darbe davasından bugüne kadar iki yüz yetmiş beşinin ilk derece yargılanmaları sonuçlandırılmış ve yedi bin üç yüz yetmiş altı kişi hakkında karar verilmiştir. Bunların arasında bin üç yüz on beş sanığa ağır, ağırlaştırılmış müebbet, bin iki yüz on yedi sanığa müebbet, bin beş yüz doksan sekiz sanığa süreli hapis cezası verilmiştir. iki bin altı yüz doksan iki sanık ise beraat etmiştir. beş yüz kırk dört, beş yüz elli dört sanık hakkında ise ceza verilmesine yer olmadığına hükmedilmiştir. Geriye kalan on dört darbe davasında ise bin üç yüz altmış dokuz sanık bulunup bunlardan altı yüz beşi tutuklu yargılanmaktadır. FETÖ'ye ilişkin halihazırda yüz otuz iki bin dokuz yüz elli dört kişi hakkında altmış altı bin iki yüz altmış bir soruşturma dosyası bulunmaktadır. elli sekiz bin dört yüz dokuz kişi hakkında ise hazırlanan kırk iki bin iki yüz yetmiş mahkeme dosyası kapsamında yargılama devam etmektedir. Öte yandan yurt içi ve yurt dışında çeşitli kaynaklarca meydana geldiği ileri sürülen mağduriyetlerin incelenmesi ve çözülmesi için, e, yeni mekanizmalar oluşturulmuştur. Bu çerçevede kurulan OHAL İşlemleri İnceleme Komisyonu, kanun hükmünde kararname ile meslekten ihraç edilenler, kapatılan kurum ve kuruluşlara ilişkin yapılan yüz yirmi altı bin üç yüz başvurunun yüz sekiz bin iki yüzünü karara bağlamıştır. Başvuruların doksan altı binini reddeden ve on iki bin iki yüzünü ise kabul eden komisyon, e, halen on sekiz bin yüz müracaatla ilgili de incelemesini sürdürmektedir. Sonuç olarak komisyon başvurularının yüzde seksen beşini sonuçlandırmıştır. Değerli arkadaşlar, yapılan kararlı mücadele sonucu Türkiye'deki yapılanması çökertilen örgüt strateji değişikliğine giderek yurt dışı faaliyetlerine daha fazla ağırlık vermeye başlamıştır. FETÖ'nün yurt dışı yapılanmasıyla mücadele dış politikamızın en önemli ve öncelikli gündem maddelerinden biridir. FETÖ'nün yurt dışındaki hareket alanının daraltılması, mensuplarının adalet önünde hesap vermelerinin sağlanması ve örgütün para transferlerinin engellenmesi amacıyla idari tedbirler ve adli süreçler devreye sokulmuştur. FETÖ'nün yurt dışı yapılanmasının önde gelen elebaşlarına yönelik olarak Türkiye'de açılan soruşturmalar kapsamında bu şahısların bulunduğu ülkelerden ülkemize iadeleri için de gerekli girişimler sürdürülmektedir. Öte yandan yurt dışındaki FETÖ iltisaklı eğitim kurumlarının kapatılması, FETÖ unsurlarından arındırılması ve Türkiye Maarif Vakfı'na, Maarif Vakfı'na devredilmesine yönelik çalışmalar da devam etmektedir.
Bu kapsamda sürdürülen yoğun çabaların neticesinde bugüne kadar otuz sekiz ülkede fetö ile iltisaklı okul ve dil kurslarının faaliyetleri kısmen ya da tamamen sonlandırılmış. Bunların yirmisinde okullar Türkiye Maarif Vakfı'na devredilmiştir. Ayrıca Türkiye Maarif Vakfı yirmi iki ülkede kendi okullarını açıp faaliyete geçirmiştir. Çeşitli ülkeler ve uluslararası örgütler bu süreçte FETÖ'yü terör örgütü ilan etmişlerdir. Bu çerçevede on dokuz Ekim iki bin on altı tarihinde düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları kırk üçüncü toplantısında fetö terör örgütü olarak ilan edilmiş. Benzer bir karar bir Aralık iki bin on altı tarihinde Asya Parlamenterler Asamblesi tarafından alınmış. yirmi yedi Ocak iki bin on yedi tarihinde ise İslam İşbirliği Teşkilatı Parlamenterler Birliği'nin on ikinci konferansında teyit edilmiştir. Ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ilaveten Pakistan Yüksek Mahkemesi yirmi sekiz Aralık iki bin on sekiz tarihinde aldığı kararla FETÖ'yü terör örgütü olarak tanımlamıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki dört siyasi parti grubu tarafından FETÖ'ye ilişkin mücadele kapsamında geçtiğimiz yıl dokuz Ağustos iki bin on dokuz tarihinde ortak bir açıklama kabul edilmiştir. Başta terör örgütünün lideri Fethullah Gülen olmak üzere fetö mensuplarının en yakın zamanda ülkemize iade edilmelerinin beklendiğini vurgulayan bu açıklama fetö ile mücadele alanındaki çalışmalarımıza güç kazandırmıştır. Bugüne kadar yirmiden fazla ülkeden yüz yirmiden fazla fetö, fetö mensubunun ülkemize sınır dışı edilmesi sağlanmıştır. Değerli basın mensupları, fetö yapılanmasının en güçlü olduğu ülkelerin başlıcalarından biri de bildiğiniz gibi maalesef Almanya'dır. Türkiye'den sonra en fazla Türk kökenli insanın yaşadığı ülke olan Almanya, fetö için başından beri cazip bir hedef ülke olmuş ve örgüt burada güçlü ve geniş bir ağ kurabilmiştir. Örgüt buradaki yapılanmasını e, uzun süre önce kurmuş, zaman içerisinde sinsi çalışmalarını genişleterek sürdürmüştür. Bugün itibariyle Almanya'da fetö iltisaklı okul, dershane, dil okulu, etüt merkezi, öğrenci yurdu, eğitim kültür derneği ve benzeri isimler altında yüz ondan fazla sözde eğitim kurumunun faaliyet gösterdiği tahmin edilmektedir. Bunun yanı sıra çok sayıda ışık evinin bulunduğu da bilinmektedir.
fetö iltisaklı olan ve kapanan eğitim kurumlarının sayısı ise sekizdir. Bu eğitim kurumlarının bazılarının velilerin çocuklarını bu okullardan alması sonucu kapatıldığı ve genel olarak fetö okullarındaki Türk öğrenci sayılarının giderek azaldığı bilinmektedir. Bu da bize Almanya'daki Türk toplumunun ezici çoğunluğunun fetö bağlantılı kuruluşlarla ve kişilerle arasına mesafe koymasının etkisiyle terör örgütünün Almanya'da zemin kaybına uğramaya devam ettiğini göstermektedir. Mutlak bir gizlilikle hareket eden bu yapılanmanın Alman makamlarından aldığı desteklerle işletmeye devam ettiği okullar aracılığıyla örgüte hem insan kaynağı hem de mali kaynak sağladığı sır değildir. Örgüt gerçek yüzünü saklayarak Alman kamuoyuna kendisini dinler arası diyalog yanlısı, seküler, barışçıl ve demokratik bir sivil toplum kuruluşu gibi tanıtmaya devam etmektedir. Örgüt mensupları Türkiye'ye düşman çevrelerle işbirliği içinde propaganda ve lobi imkanlarını kullanarak asılsız, asılsız haberler üzerinden mağduriyet hikayeleri uydurmaya, Alman medyasında görünür olmaya çalışmaktadır. Maalesef Almanya bu dönemde dünyanın her yanından kaçarak sığınacak yer, yer arayan örgüt imamlarının yanı sıra asker, hakim ve savcı, diplomat, iş adamı, sanatçı, gazeteci, öğretmen ve akademisyen gibi farklı mesleklerden binlerce FETÖ'cü için güvenli bir liman haline gelmiştir. Aralarında bizzat darbe girişimine katılanlar da olmak üzere bir kısmı lider kadrosuna mensup çok sayıda FETÖ'cünün adalet önünde hesap vermeden ellerini kollarını sallayarak bu ülkede gezmeleri, rahatça hareket etmeleri köklü bağlarımız ve dostluğumuz açısından gerçekten büyük bir talihsizliktir. Federal Göç ve Mülteciler Dairesi'nin açıkladığı verilere göre ülkemizden son dört yılda Almanya'ya sığınma başvurusunda bulunduğu belirtilen otuz dört bin üç yüz elli dört kişinin önemli bir kısmının bu örgütün üyeleri ve iltisaklarından oluştuğu tahmin edilmektedir. iki bin on beş yılında bin beş yüz olan bu rakamın darbe girişiminin gerçekleştiği iki bin on altı yılından itibaren katlanarak geçtiğimiz yıl on bin yedi yüz seksen dörde ulaşması bu şahısların ağırlıklı olarak fetö bağlantılı olduğuna işaret etmektedir. İltica başvuruları kabul edilenlere oturum ve çalışma izni verilerek adalet önünde hesap vermeden burada rahat bir şekilde yaşamalarına imkan tanınması adil ve kabul edilebilir bir durum değildir. Alman makamları kişisel verilerin korunması mevzuatı ve bin dokuz yüz elli bir tarihli mültecilerin hukuki durumuna dair Cenevre Sözleşmesi hükümlerini öne sürerek bu konularda tarafımızla bilgi paylaşımında bulunmamaktadır.
Türk halkı darbecilerin adalet önüne çıkarılarak kurdukları kumpasların ve işledikleri suçların hesabını vermelerini beklerken suçluları himaye etmenin suça iştirak anlamına geldiği unutulmamalıdır. Bugüne kadar Almanya'dan iadelerini talep ettiğimiz bir kısmı lider kadrosuna mensup yetmiş yedi FETÖ'cü hakkında olumlu bir geri dönüş olmamıştır. Diğer yandan örgütün para transferlerinin engellenmesi amacıyla mal varlıklarının dondurulmasını talep ettiğimiz FETÖ ile bağlantılı toplam doksan bir şahıs hakkında Alman makamlarının FETÖ'nün Almanya'da terör örgütü olarak kabul edilmediği gerekçesiyle herhangi bir işlem yapmadıklarını da burada paylaşmak istiyorum. FETÖ bağlamında dikkatinizi çekmek istediğim bir diğer gelişme ise üç dini bir araya getirme iddiasıyla gerçekleştirilmekte olan House of One adlı ibadet evi projesidir. Bütün girişimlerimize rağmen Müslümanları temsilen FETÖ iltisaklı Kültürler Arası Diyalog Forumu adlı oluşumun katıldığı ve Berlin eyaletine ilave olarak federal hükümet tarafından da on milyon avro mali destekle, e, mali destek sağlanan projenin temel atma çalışmaları başlatılmıştır. FETÖ'nün projeden çıkarılması halinde projeye katılımı değerlendirebileceğimiz yönündeki teklifimize de maalesef şu ana kadar bir karşılık alınamamıştır. FETÖ'ye kendince meşruiyet ve hak etmediği bir temsil iddiası sağlayan bu projenin özel finansörlerinden biri dahi desteğini çekmişken Alman devletinin, Alman makamlarının projeye destek vermeyi sürdürmesinin gerçekten bir izahı yoktur. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz dört yılda Alman muhataplarımızla her düzeyde yaptığımız bütün görüşme ve temaslarda FETÖ'nün bir terör ve suç örgütü olduğunu, on beş Temmuz'un FETÖ'nün işlediği en hain ve kanlı cürüm olmakla birlikte buzdağının görünen yüzü olduğunu, FETÖ'nün kendisine, kendisini lanse etmeye çalıştığı gibi sadece bir eğitim ve hayır işleriyle uğraşan toplumsal bir hareketten ibaret olmadığını, gizlediği gerçek yüzünün farklı olduğunu, aksine bu gibi faaliyetleri paravan olarak kullanan sinsi bir örgüt olduğunu, eğitim kisvesi altında terör faaliyetleri için eleman devşirmeye çalıştığını, esasen Almanya için de bir güvenlik tehdidi oluşturduğunu somut, somut örnekleriyle ayrıntılı olarak izah etmeye çalıştık, çalışıyoruz. Bu yapının iç yüzünün görülebilmesi için muhakkak Anayasayı Koruma Teşkilatı tarafından izlenmeye alınması gerektiğini dile getirmeye devam ediyoruz. Aynı şekilde Almanya'nın dünyanın her yanından kaçarak sığınacak yer arayan, yer arayan FETÖ mensupları için korunaklı sığınak haline gelmesinden duyduğumuz rahatsızlığı ısrarla dile getiriyoruz.
Alman muhataplarımızın bu konuda müttefiklik ruhuna yakışan bir dürüstlük ve samimiyet içerisinde hareket etmelerini talep ediyoruz. Almanya'nın fetö konusunda atacağı adımların karşılıklı güven ve ikili ilişkilerimiz bakımından da oldukça önemli olduğunu burada vurgulamak istiyorum. Bu vesileyle Almanya'daki Türk toplumunun Türkiye'deki kardeşleriyle birlikte fetö ile mücadelede sergiledikleri yakın dayanışma, birlik ve beraberlik ruhunun bizlere güç ve moral verdiğini ayrıca belirtmek istiyorum. İlginiz için teşekkür ederim.
لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس.